Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımında sizlere tığ işi örgülerinizi yapabileceğiniz kolay bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Bunun için elimde şu şekilde bir bebeğim var arkadaşlar. Nako'nun Bebe 100 serisinden şöyle pembe bir rengim var arkadaşlar. Çok tatlı bir pembe renk. Şöyle dilerseniz de renk ve kod numarasına bu şekilde de bakabilirsiniz. Buna uygun arkadaşlar ben 2 milimlik tığ kullanacağım. Siz elinize ve kullanacağınız ipe uygun tığ tercihi yapabilirsiniz arkadaşlar. Modelin dediğim gibi kolay ve her türlü örgülerinizi kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Şöyle alt zemin olarak ben zincirler çekerek modelimi başlayacağım. Siz dilerseniz zincir, dilerseniz trabzan, dilerseniz tığ işi herhangi bir lastik üzerine modeli uygulayabilirsiniz. Şöyle boylu boyunca zincirler çekerek başlıyorum. Dilerseniz siz de bu şekilde zincir üzerine yapacaksanız yapacağınız boyut kadar da zincirler çekerek <clears throat> modelinize başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle model anlatımı yapacağım kadar zincirler çekiyorum. Biraz fazla çekiyorum. Sizler de yapacağınız boyut kadar zincir çekip şöyle 3-5 tane de fazla çekerseniz daha iyi olacaktır. Şimdi zincirlerimi çektim. Şu şekilde 1, 2, 3 zincir sayıyorum ve 4. zincirime batarak burada ikili bir trabzan yapıyorum. Daha sonra yanına bir ikili trabzan daha yapıyorum. Ve tekrar yanına bir ikili trabzan daha yapıyorum. Ben kenar trabzanlarımı bu şekilde 4 tane yapıyorum. Siz dilediğiniz sayıda kenar trabzanı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 1, 2, 3, şöyle 4, 1, 2, 3, 4 ve 5. 5. zincirime batıyorum. Buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Evet, şu şekilde. Buraya şöyle 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 yan yana, 3 4 ve 5. Bu şekilde. 5 zincir, 5 trabzan. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum araya. Yine buradan 1 2 3 4 5. zincire batıp trabzan yapıyorum. 5 zincir çekip 5 zincir atlıyoruz. 5 tane trabzan yapıyoruz. 2 3 zincir içine batmak biraz zor olabilir. 4 ve 5. Bu sıramızda 5 zincir çekip 5 zincir atlayıp pardon 5 zincir çekip 5. zincire batıp 5 tane trabzan yaparak bu sıramızı tamamlıyoruz. 1 2 3 4 5. Evet, buraya 2 3 yan yana olacak şekilde oluyor arkadaşlar. 4 ve 5. 5 zincir, 5 trabzan. 1 2 3 4 5. Burada ben kenar trabzan yapacağım şimdi. 1 2 3 4 5. zincirime batıyorum. Buraya da aynı şekilde yan yana 4 tane kenar trabzanı yapıyorum. Siz dediğim gibi kenar trabzanlarınızı istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Şu kalan zincirde şuradan şöyle bir parmak bırakıp ya da 2-3 zincir bırakıp bu şekilde şuradan kesip kopartabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle modeli anlatım yapacağım için şöyle 2-3 model üzerinden anlatacağım.
3 zincir çektim ve döndüm. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. <clears throat> Evet. Kenar trabzanlarımı yaptıktan sonra evet 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. İlk boşluğa girip ipimi buraya tam ortasına şöyle sabitliyoruz. 1 2 3 4 5 zincir çekiyoruz. Şurada 1 2 3 4 5 tane trabzanımız var. Tam şu orta kısımdaki, yani 1 2 3. Trabzanın tepesine batıp buradan bir ilmek alıyoruz. 1 2 3 4 ve 5. Eğer ipiniz ince ise 6 7'de de yapabilirsiniz. Şu şekilde 1 2 seferde kapatıp bu şekilde bir fıstık yapıyoruz. 1 2 3 4 5 zincir çektim ve diğer bir ara boşluğa ipimi sabitledim. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Yine bakın burada da 5 tane trabzanımız var. Tam 3. ortadaki trabzanımıza batıp buradan ilmek alıyoruz. 1 2 3 4 ve 5. Bu şekilde toplayıp kapattım iki seferde. 1 2 3 4 5 zincir çektim ve diğer bir boşluğa batıp sabitledim. Bakın bu şekilde. 5 zincir çektim. Hemen 3. trabzanın tepe kısmına batıyorum. İlmek alıyorum. 1 2 3 4 ve 5. Şu şekilde 1 2 seferde topluyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim ve diğer bir boşluğa battım. 1 2 3 4 5 zincir çektim ve artık kenar trabzanlarımı yapıyorum. Kenar trabzanlarımız zaten sabit arkadaşlar. Her sırada zaten 4 tane kenar trabzanım var. 4 trabzanı tepe kısmına batarak bu sıramı tamamlıyorum. Evet. Bu şekilde. Şimdi kenar trabzanlarımı yapıyorum.
Bu şekilde. Şimdi 3. sıramızda burada 5 tane trabzan yapmıştık ilk başlangıçta. Trabzanlarımızı şuraya yuvalarımızı kuracağız artık. Ara kısımlarına. 4 tane kenar trabzanımı yaptıktan sonra bu aradaki boşluğa batıyorum. Buraya 1, 2 tane trabzan yaptım. Bir tane sık iğnenin tepesine yapıyorum. 3. Burayı 5'e tamamlamamız gerekiyor. 2 tane de diğer boşluğa batıyorum. 2 trabzanımı da oraya yaparak 5 tane trabzanımı tamamlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Buradaki fıstığı atlayıp hemen ilk boşluğa batıp buraya 2 tane trabzan yapıyorum. Bir trabzanda sık iğnenin tepesine batıyorum. 3. 2 tane de diğer bir boşluğa batarak burada da aynı şekilde 5 tane trabzanımı tamamlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Buradaki fıstığı atladım. Diğer bir boşluğa geldim. Yine aynı şekilde buraya da 5'e tamamlıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Yine fıstığımı atlayıp iki boşluğa batıyorum. 2 trabzan, bir tane sık iğnenin tepesine, 2 adet de bu tarafa yapıyorum ve yine 5 tane trabzanım oluştu. <clears throat> 5 zincirimi çektim ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Pardon, burada zincir çekmiyoruz. Alttaki sıraya gitti aklım. Şimdi bakın burada zincir çekmeden trabzanlarımızı yapmıştık. Bitiş noktasında da aynı şekilde zincir çekmeden, benim demek ki yaptığım hatayı yapmayın. Kenar trabzanlarımızı devam ettiriyoruz. Şöyle 3, 4 kenar trabzanım vardı. Bunu da yaparak bu sıramı bu şekilde bakın tamamladım.
3 zincirimi çektim ve bir üst sıraya çıktım. Evet. 4 tane kenar trabzanımız vardı burada. Kenar trabzanlarımızı şekilde 4'e tamamlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bakın burada 5 tane trabzanımız var. Hemen ortadaki trabzana batıp ilmek alıp fıstık yapıyoruz. Bakın burada da hata yaptım. Burada 5 değil de arkadaşlar 3 çekiyoruz. Çünkü buradaki mesafemiz dar. 1, 2, 3 zincir çekip ortadaki trabzan tepesine batıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 kere de sarıp 1, 2 seferde topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim ve yanındaki boşluğa batıp sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim ve ortadaki trabzana batıp ilmek alıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Fıstığımızı 1, 2 seferde topladık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim ve yanındaki boşluğa batıp ipimi sabitledim. Bakın modelimiz yavaş yavaş da oluşmaya başladı. Gerçekten model çok güzel. Bu şekilde hırka, yelek, battaniye yapabilirsiniz arkadaşlar. Etol şal da çok güzel olur bu şekilde. Bebek örgülerine de çok güzel yakışıyor arkadaşlar. Bu şekilde çeyizlik yelekler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen fıstık, trabzan ve zincirlerden oluşuyor. Çok çabuk da ilerleyebilen bir model arkadaşlar. Yani sıkılmadan yapacağınız çok güzel bir model. Zaten biz örgülerde dikkat ederseniz en çok sıkılmadan çok rahat da yapabileceğimiz hem de çok güzel duran bir model daha çok ararız arkadaşlar. Tam da aradığınız model diyebileceğiniz bir model arkadaşlar. Her türlü iplerle, rengarenk de iplerle, mesela ebru batik iplerle de çok güzel olur. Angora tarzı iplerle de olur, lif ipleriyle de olur. Her türlü iplere yakışabilecek bir model arkadaşlar. Bakın sıramın sonuna geldim. Burada bakın 5 çekmiyoruz. Demin 3 çektim, yine çekeceğim. Başlangıçta 3 zincir çekmiştik. Biterken de 1, 2, 3. Sıra sonumuzda da 3 tane zincirimizi çekiyoruz. Bakın kenar kısmında 4 tane trabzanımız vardı. Hemen 4 tane trabzanımızı da yapıp bu sıramızı tamamlıyoruz.
Evet, bu sıramızda bu şekilde tamamlanmış oldu. Umarım bu şekilde de tam net görüyorsunuzdur. Evet. Şöyle 1 2 3 zincir çektim ve bir sırama geçtim. Kenar trabzanlarını yapıyorum. Evet. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Evet. 5 zincirimi çektim. Buradaki fıstığımı atlıyorum. Hatta buradaki boşluğu da atlıyorum. Fıstığı da atlıyorum. Bu fıstığımızın sol tarafındaki boşluğa ikili bir trabzan yaptım. Hemen yanına yine aynı şekilde ikili bir trabzan yapıyorum. Bir tane de sık iğneyle sık iğnemizin tepesine batıyorum ve diğer bir boşluğa da iki tane trabzan yapıp buradaki trabzan sayımı yine 5'e tamamladım. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Buradaki fıstığımı atlıyorum ve hemen sol tarafındaki boşluğa batarak bir ikili trabzan yaptım. Bir ikili trabzan daha yapıyorum ve sık iğnemi de tepe kısmına batıp bu şekilde trabzan yapıyorum ve diğer bir boşluğa da batarak iki tane trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekip yine aynı şekilde iki tane bu boşluğa batıyorum. Bir tane sık iğnenin tepesine, iki tane de diğer bir boşluğa batarak sayımı 5'e tamamlıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Sıramın sonundayım. Kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Burada başlangıç kısımdaki sıramıza denk geldi arkadaşlar. Şu an başlangıç kısımdaki sıramızdayız. Yani şu alttaki şu sıradayız arkadaşlar. Şimdi üstteki fıstıklarımızı yapacağız. 1 2 3 zincir çektim ve döndüm. Burada yine kenar trabzanlarımı yapıyorum.
1 2 3 4 5 zincir çektim. İlk boşluğa batıp ipimi buraya sabitledim. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum ve ortadaki 3. trabzana batıp ilmek alıyorum. 1 2 3 4 ve 5. Daha sonra 1 2 seferde fıstığımı topluyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim ve yandaki boşluğa batıp ipimi sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim ve 3. trabzana batarak yine fıstığımı yapmaya devam ediyorum. 2 3 4 5. Evet. Fıstığımızı bu şekilde devam ettiriyoruz arkadaşlar. 4 ve 5. Evet. 5 zincirimi çektim ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Evet, şöyle göstereyim. Bakın gerçekten çok güzel oldu model. Şimdi şuradaki fıstıklı kısmı da göstereyim arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Videoyu ileri geri sardırarak da o sırada o şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kenar trabzanlarımı yaptım. İlk boşluğuma battım. Bir trabzan yaptım. İkinci trabzanı yaptım. Üçüncüyü sık iğnenin tepesine batıyoruz. Bunları yaparken şu arada herhangi bir zincir yok arkadaşlar. Sonra diğer bir boşlukta yine iki tane trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim ve yine aynı işlemi de burada uyguluyorum. Diğer bir boşlukta iki tane trabzan, sık iğnenin tepesine bir trabzan, diğer boşluğa iki tane trabzan.
Bakın bu şekilde. Her zaman için bunları 5'e tamamlıyoruz. 5 zincir çektim. Diğer bir boşluğa battım. Şöyle 2 trabzan. Sık iğnenin tepesine bir trabzan. Diğer bir boşluğa 2 trabzan. Aralarda 5 zincir. Yine sıranın sonundayım. Bakın sıra sonunda da aynı işlemi tekrar ediyoruz. Şimdi kenar trabzanlarımı yapıyorum. Evet. Bu sıramda bu şekilde bakın tamamlanmış oldu. Şöyle göstereyim. Umarım anlaşılır ve net görüyorsunuzdur. Evet. 1, 2, 3 zincir çektim ve döndüm. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. 4 tane kenar trabzanımı yaptım. Burada ne yapıyoruz? 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. 5 değil 3 zincir çekiyoruz ilk başlangıçta. Hemen ortadaki, şurada bakın ortada zincirim, pardon trabzanımız var. Onun tepe kısmına batıp buradan ilmek alıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. İki seferde kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim ve buradaki boşluğa batıp sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim ve yine 3. trabzan tepesine batıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2 seferde topladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim ve yine diğer bir boşluğa batıyorum. Evet. Bu sıramızda bu şekilde devam ettiriyoruz arkadaşlar. Buraya kadar umarım modelimizde anlaşılır olmuştur. Anlamadığınız yerlerde yorumlar kısmından belirtebilirsiniz arkadaşlar. Yardımcı olmaya çalışırım. 1, 2, 3. Evet, 3 zincirimi çektim. Pardon, 4.
Pardon, 3 çekmiştik. 3 zincirimizi çekiyoruz. Ve burada kenar trabzanlarımızı bakın hemen zaten bulunabiliyor şöyle tuttuğumuz zaman 4 tane kenar trabzanımız vardı. Hemen 4 tane kenar trabzanımızı da yaparak bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet. Modelimi de şu şekilde yine göstereyim. Şöyle. Modelimiz başlı başına gerçekten çok güzel bir model. Gerçekten ben modeli çok beğendim. Bu şekilde dediğim gibi hırka, yelek, battaniye, etol şal yapabileceğiniz bir model oldu arkadaşlar. Evet, biraz yakınlaştırayım dedim. Şöyle. Bakın. Dediğim gibi daha farklı iplerle de yapabilirsiniz. Şöyle iki tarafı da aynı olan bir model arkadaşlar. Şöyle ters düzü yok gibi. İki tarafını da kullanabilirsiniz. Şu şekilde. Şöyle bakın, düz yüzü aslında burası ama tersi düzü yok gibi. Evet. Umarım videomu ve modelimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.